Akşam, bir gün sabah, bir de diğer günkü sabahın akşamı ömür boyu ayak kokusu bitecek. Özellikle de sedef, egzama, mantar yaklaşık on beş veya yirmi gün kullanıyorsunuz.
O kremi sen bana getirdin. O zaman küçüktü. Bunların bu.
Buydu bu on gramlık, on gramlık.
He. Anam dedi tarlaya gidemiyordu Bartın'da, Bartın'da. Anam tarlaya gidemiyordu. Bunu sürdüm dedi, koşa koşa gidiyor dedi.
Bu melhemi kullandıktan sonra inan sanki yeni dünyaya gelmiş gibi rahatladım.
Faydasını, faydasını gördün mü hocam?
Hocam şöyle söyleyeyim, merdivenleri çıkamıyordum. Çıkıyordum tutunarak, o korkuluklardan tutunarak böyle. Yani kısmi bir e, felç gibi.
Bir seneden beri kullanıyorum ve hakikaten harika. İsmi üstünde gibi mucize. Hemen alıyorum bu mucize ürünü, ellerime sürüyorum. Bir zaten kulağıma da yansıdığı için kafam da ağrıyor benim. Kemal Bey, hem kafama sürüyorum hem ellerime sürüyorum.
Doğru, söyle. Baş ağrısı, sinüzit ve migrene. Bakın şurada bir şey söyleyeyim hocam.
Evet.
Bakın sevgili izleyiciler, mide ağrınız varsa, bunun ağrısı sırtınıza vuruyorsa, böbrek ağrınız varsa, bunun ağrısı vücudunuzun bir yerine vuruyorsa, bunun hiçbir faydası yok.
Buyurun hocam.
Paranızı verip almayın. Paranızı boşuna harcamış olursunuz. Bunu açık açık söylüyorum. Eklem rahatsızlıklarına, bel fıtığına, boyun fıtığına, sedefe, egzamaya, sinüzite ve migrene, iltihaplı romatizmaya.
Ya Kemal abi. Kemal abicim öz, çok özür diliyorum.
Şimdi bazıları hanımefendi alıyor, diyor ki midesinin ağrısı sırtına vuruyor. E kardeşim bunun faydası olmaz. Boşu boşuna parasını veriyorlar.
Abi özür dileyeceğim. Bak şimdi bir şey soracağım.
Evet, sana anlattıracağım şimdi.
Sana bir şey söyleyeceğim özel. Şimdi bizim hani böyle televizyonlarda veriyoruz ya krem mrem, inanmıyorlar, anlıyor musun? Şimdi ben abi abi bir şey sormak istiyorum ben.
E çok sahtekar dolandırıcı var. Sor abicim.
Buyurun, buyurun efendim.
Abi sen Avrupa'da yaşıyorsun değil mi?
Ben Amerika'da yaşıyorum.
Amerika'da.
Evet.
Seni buraya para verip de mi getirdik?
Hayır.